Olarak sesinizi duydular. Sağlık Bakanlığı da yetkililer de.
Evet, çok önemli.
E, ama
Yoksa hastanede hastalık tedavi etmekten başka bir şey yapmayacağız. Yani önlemek, izolasyon, filyasyon, sürveyans bunlar tekrar bizim e, literatürümüze girmek zorunda. Bunlar girmediği zaman biz hastaneleri yetersiz halde göreceğiz. İki hafta sonra, iki hafta sonra hastanelerde şiddet başlayacak. Çünkü hastanı hastaneye yatıramayacaksın.
aman hocam e, dileriz öyle şeyler olmaz.
Şu dönemde sağlıkta şiddet yasasının da hemen derhal çıkması lazım. Şu dönemde sağlık çalışanına dokunana çok ciddi cezalar verilmesi lazım. Alkışla bu iş olmuyor.
Peki.
Alkışla bu iş olmuyor.
Evet, e, Sağlık Bakanlığı'ndan yetkililer zaten e, yayınlarımızı takip ediyorlar. Sizin de sesinizi duymuş oldular. E, biz gerçekten minnettarız bütün sağlık çalışanlarına.
Biraz sesimi yükselttim ama gerçekten sıkıntıdayız. Ee, arkadaşlarımızın her gün hastalandığına dair veriler alıyoruz. Bu çok ciddi bir şey. Yani biz kardeşiz. Biz meslektaşlarımızla kardeş olmayı öğrenmiş insanlarız. Onların bir tanesinin hastalanması bizim için sıkıntılı bir durumdur. Bunun önlenmesi lazım. Biz yoğun bakımlarda kim bilir neler görüyoruz. Yani yoğun bakımlarda çok daha kötülerinin görüldüğünü biliyoruz. Ama yoğun bakımlar kendi önlemlerini alabiliyor. Karşılarındakilerinin e, hasta olduğunu zaten biliyor. Ama birinci basamakta hastanelerin yeşil alanlarında insanlarla karşılaşan hekim arkadaşlarım, hemşire arkadaşlarım karşısındakinin hasta olup olmadığını bilmiyor. Onlar daha tehlikede aslında. Çünkü karşısındakinin virüs yayıcı olduğunu bilmiyor ve önlem de alamıyor. Bunun önlenmesi lazım. Biz hekimlerimizi, sağlık çalışanlarımızı ayakta tutmazsak kimseyi ayakta tutamayız. Bu ülkenin sağlık sistemini ayakta tutamayız. İki hafta bu konuya çok ciddi önem vermeliyiz. Biz bu salgını yeneriz. Gerçekten neler yendik, bunu da yeneriz. Ama arkamızda
Şimdi siz gözyaşlarınızı tutamayınca ben de tutamadım. Elimi de yüzüme götüremediğim için gözyaşımı silemiyorum. Biraz Dicle'ye bırakabilir miyim sözü?